Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba değil arkadaşlar. Bugün yine beraber oynamayacağız.
Bugün kuzenim Bilgehan'la beraber
Benle beraber değil, ben oynuyorum diye. Bu oynamıyor.
Hayır, ben
Bu bana oynamıyor.
Tom Kahraman koşusu oynayacağız.
Abu Rusya 101 101 101 101 101 215 25 1 35.
Tom Kahraman koşusu işte. Ve tam Bilgehan yeter artık. Şimdi Angela ile mi oynayacaksın? Tom'la mı oynayacaksın? Hank'le mi oynayacaksın? O kostümler yok.
Ben Tom'la. Abi hocam biz Tom'la oynayalım.
Ben Hank'le oynayacağım. Tam zaten az sonra kostüm falan alırız.
Tamam, nasıl go?
Çünkü ben bayağı bir şey yaptım. Bayağı bir para biriktirdim.
Hocam nereye gidiyorsun hocam?
Şimdi Subway Surf gibi Ginger diye diğer takım arkadaşımızı kurtaracağız. Şimdi bak şu bizim kanka bak, o kırmızı yerlerde şey yapacaksın işte onlar.
Ne yapacağız?
Basabilirsin. Bak kırmızı yerlerde kaçacaksın.
Nasıl kaçacaksın, tamam.
Bir ver.
Tamam. Tekrar tekrar. Tekrar.
Bekle dur bekle ben sana göstereyim bir dakika bir şey oynama turu yapayım.
Tekrar. Abi oynamasını ama oynuyor.
Bak sen şöyle birazcık öğren de. Abi
Tamam öğrendim, hadi ver.
aga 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 aga. Tamam. Şimdi gidip dokunacaksın, tamam mı? Bekle. Şöyle iki parmağına dokun. Ha dokun dokun iki parmağınla.
Sen yapacağım.
Bırak lan Ginger'ı. Ginger'ı bırak. Ginger'ı bırak. Dokun. Aa, dokunamadık. Neyse bir daha portal açar yeniden gideriz. Bak kaç işte. Heh, bak o kırmızı şeylerden. Tamam bir daha yapabilirsin.
Arda arda geldi.
Parabolama azalabilir. Onların üstüne zıplamana gerek. İşte bak öyle böyle oluyor işte. Oradan kaçman lazım. Bunlardan kaçmalısın. Ya bak işte zıplamayacaksın üstlerinden.
Ne diyor? Hocam yaparım bilene kadar tekrar ediyor.
Bak kırmızı. Ha bak portal geliyor. Tamam. Tamam yaptık. Ginger'ı kurtardık. Ama daha ben var. Bekle. Şöyle şöyle yap. Ha evet Ginger. Kurtuldu bu da sonunda. Artık Ginger olarak devam edeceğiz. Yanana kadar. Artık Ginger'ız. Yeah boy.
Tamam artık ben oynayacağım.
Artık beni kurtaracağız. Bekle beni ben amca geliyorum.
Bekle beni.
Abi nasıl 2 dakikada yap? O bak pembe şeyi al, o süper güç bak. O süper güç. Bakalım Ginger'ın süper gücü.
Bu arada biz gezegen gücü Tom'u aldık değil mi?
Hı hı. Ne yapacağız? Buna mı saldıracağız?
O onu Tom öldürür. Bu arada filmde sanırım Ginger Angela'yla Tom'un oğlu gibi bir şey ha. Ben öyle biliyorum.
Tamam, bunu saldıralım.
Onlara saldır işte. Onları döveceğiz. Onlar
Ben
ya yeter, ben de artık. Kostüm alacaktık. Kostüm.
Hayır, ölene kadar ben oynayacağım.
Öldün zaten.
Ölmedim lan.
Bağırma, bağırma. Gel bağır surat sıç.
Küfür etme.
Lan.
Anneme söyledim geldim senin.
Aynen 2 dakikada. Ve ben senin içeri gittiğini görmedim. Gel şuraya. Donundan tuttum arkadaşlar. Kaçmaya çalışıyor ama kaçamıyor.
Bırak lan, yeni bu.
Yeni pür mü?
Yeni bu, yeni.
<laughs> Abi. Aa. Ya. Özür dilerim.
Özür dile. Özür dile.
Özür dilerim.
Elim. Şaka yaptım.
Tamam şimdi kime kostüm alsak?
Tamam.
Tamam mı alalım?
Evet.
Hangisini alalım? Bak bunu alabiliriz. Gerçi bunun bir tane parçası kaldı.
Bana savaşçı bir şey yap. Kanlı ol. Bu kanlı bir şey. Savaşçı.
Bu olmaz. Şu olabilir istersen.
Tamam.
Bunu alalım.
Aynen.
Alıyoruz lan. Aldık.
Seç. Oynayacağız. Hadi Batman'le oynayacağız.
Batman ne lan? Tom bu.
Sen boş ver. Sen boş veriyorsun.
Ben bir de Hank'e kostüm alacağım. Ben Hank'i bayağı seviyorum. Eğer beni de alırsak beni alırım. Veya Ginger'a da alabilirim. Bilmiyorum.
O yüzüğü niye almadın?
Ne?
O yüzüğü niye almadın?
Hangisini?
Lan hani şu vardı ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Kapı çalıyor. Lan lan.
Anne, kapı böyle tın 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 etti ve siyah bir şey. Kedi gibi bir şey var. Lan bu devam ediyor lan. Arkadaşlar çok korkutucu bir olay oldu.
Arkadaşlar.
Annem gibi ses bile geldi. <laughs> Arkadaşlar.
Kapı düm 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 oluyor, biz bayağı korkuttu bizi.
Abi geberiyordum ya. Al bakalım.
Oynayacağım. Ben hep oynayacağım arkadaşlar. 100 tur oynayacağım ben. Hatta 1000 tur oynayacağım.
Ecrin ne yapıyorsun? İyi misin?
Kanka şunu niye almıyoruz?
Al kanka. İstediğin aracı seçebilirsin bak. Kaykay da alabilirsin. Bundan alırız kanka. Sıkıntı etme.
Seç.
Hangisini seçsin bakalım.
Bakalım.
Oo, uçak seçmiş. İyi seçim. Uçuyoruz lan.
Lan.
Oha, vuruyoruz.
Evet. Şuruz.
Abi çok iyiymiş. Ben hiç denememiştim. Yok. Ben doydum. Doydum ben. Hadi bir yap. Bir yap böyle. Hadi elini böyle yap. Şu elini böyle yap. Böyle yap.
Kanka düştüm ama yine oynayacağım.
Şu elini böyle yap hadi.
Yine oynayacağım. Hatta tekrar çokluğum başladı.
Ben mi oynayacağım başka bir kostüm alıp?
Ben süper kahraman. Ciddi.
Bak yeter ya, yeter artık Bilgi, ben de.
Devam et. Lan bu ne? Ağzına girdik.
Ne?
Kanka.
Ne?
Ne?
Ben bunu YouTube'da paylaşacağım.
İnsanların sesi var orada.
Kanka artı bir kutu aldım. Yeni bir.
Arkadaşlar Lisofan'a abone olun. Ya da olmayın. Hain benden abonelikten çıktı. Ben de ondan çıktım mecbur. Ne oldu Azra?
Abi ben buradan gideceğim. Ya nereye çıkıyorsun? Biz Süpermeniz.
Kaçırıyorum.
Biz Süpermeniz. <laughs> Tekrar başla.
Hoppa.
Hayır lütfen ölmek istemiyorum.
Yes.
Tövbe.
Kanka tekrar seçiyorum. Ben bunu seçeceğim. Kaykayı.
Viking misin oğlum sen?
Vikingim.
Viking, Viking.
Gidin lan bunu.
Ne oynuyorsunuz?
Tom Kahraman.
Şüş.
En zor bölüme geldik kardeş.
Tekrar tekrar.
Param bol kardeşim.
Öğrenene kadar.
Sınırsız param var. Seni artık öldürebilirim.
Hadi gel sen de gel. Gel hadi gel.
Oynamayacağım ya.
Hadi sarıl bana.
Bu arada Minecraft bana yüklenmedi.
Başın döndü mü? Bak aynaya. Aynaya bak.
Kanka 160.'yı da aldım.
Hoppa. Ne? Ne? Böyle taşıyorum, çok garip değil mi? Düz mü tutayım? Gel düz taşıyayım. Düşüyor düşüyor.
Ücretlikle.
Gel.
640.'yı da verelim.
Neye gidiyor acaba? Neye gidiyor?